Kerem komiser dur, yapma.
Artık çok geç kötü polis. Yaptıkların cezasını çekeceksin, anladın mı? Şimdi ellerini kaldır. Kaldır bakalım ellerini.
Tamam dur, kaldırdım. Bir şey yapma, bekle.
Arkadaşlar ben annemle babamı çok seviyorum. Siz de anne babanızı seviyorsanız bu videoya like atın, kanalımıza abone olun.
Evet kötü polis, şimdi yaptıkların cezasını çekeceksin.
Kerem komiser dur. Ne yaptım ben sana?
Şu an senin yüzünden oğlum hastanede yatıyor. Onu çatının tepesinden atmıştın, hatırlıyor musun? Şu an bebek polis hastane ve tüm kemikleri kırılmış. Belki de oğlum senin yüzünden hiçbir zaman yürüyemeyecek. Ve bunun tek sorumlusu sensin, anladın mı? Sensin. Artık mezarına geldik kötü polis.
Hayır dur. Lütfen beni mezara gömme. Bu mezardan bir daha hiçbir zaman çıkamam.
Artık son duan etsen iyi olur. Güle güle kötü polis. İyi uykular sana.
Koşun çocuklar, koşun, yetişelim hemen.
Kerem dur hayatım, ne yapıyorsun? Yapma sakın. Değmez bunun için.
Siz de nereden çıktınız? Siz karışmayın.
Babacığım bence de onu öldürmemiz gerek. Bebek polise yaptıklarından sonra yaşamayı hak etmiyor.